Yıllardır, 22 yıldır bu partiyi iktidar yapan değerli dava arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, partimizin 23. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyor, sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, genel merkezimiz bu yıl daha evvel genellikle bizleri Ankara'ya davet ediyordu ve orada kutlama merasimleri yapıyorduk. Bu sene her ilin kendi bünyesinde 81 ilin her birinde ayrı ayrı kutlamaların yapılmasını istediler. Ki bence de çok kritik bir dönemden geçtiğimiz bu süreçte partimizin birlik ve beraberliği açısından buna da ihtiyacımız vardı. Ben inşallah daha nice böyle kuruluş yıl dönemini birlikte kutlamamız dileğiyle hayırlı günler diliyorum, hayırlı bir gelecek diliyorum.
Bugüne kadar son seçimi saymazsak çok büyük başarılara imza atıldı. Son yapılan yerel seçimle ilgili de tüm bunlarla birlikte geleceğe yatırım konusunda da elimizden gelen tüm gayret ortaya konuluyor. Biz bu noktada Cumhurbaşkanımıza